Ne oluyor şekerim?
Of Sitare, vallahi perişan. Dün gece durup dururken Derin okulu bırakacağım ben diye tutturdu. Konuşmaya çalıştık falan ama ne mümkün. Sonra vurdu kapıyı, çıktı gitti. İyice birbirimize girdik anlayacağın. Allah'tan Onur'u aramış. Sağ olsun o da arada haber verdi. Biraz içim rahatladı ama korkunç, perişanım.
Sonunda gizemli telefonun sahibi belli oldu.
Efendim?
Onur öyledir bilirsin. Kardeşi gibi sever Derin'i.
Kardeşi mi?
Aman üzülme şekerim. Çoluk çocuk mevzusu hiç bitmez ki. Bugün bıraktım der, yarın tekrar başlar. Sen de böyle üzüldüğünle kalırsın. Sen şimdi onu bırak da Murat'la ne durumdasınız?
Oh, o da kötü. Yani toparlamaya çalıştıkça yüzüme gözüme bulaştırıyor.
Yasemin bak ben biliyorum. Ah!
Kızlar. Aydancığım, Yasemin'cim nasılsın? İşte aynı.
Ben de geldiğinde tam onu söylüyordum şekerim. Bak ben biliyorum. Biliyorum çok zor. Ama bir şekilde önüne bakman gerek. Kocan, çocukların harika bir yuvanız var şekerim. Yuvayı dişi kuş yapar, okey. Ama yapmakla bitmiyor. Onu koruman da gerek. Gerekiyorsa savaşman lazım. Öyle değil mi Aydancığım?
Kesinlikle. Peki kimmiş? Hala öğrenemedin mi kim olduğunu? Ben olsam meraktan çatlamıştım.
Ay ben de şekerim, ben de meraktan çatlamıştım. Yani düşmanının kim olduğunu bilmeden savaşmak çok zor. Öyle değil mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hala bilmiyorum.
Anne. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada?
Şey, e, alışveriş yapacaktım da listeyi tam kafamda oturtamadım. Sen ne yapıyorsun?
Dışarıdaydım.
Derin, hı? Konuşmamız lazım.
Konuşacak mıyız anneciğim, yoksa sen bana neyi yapıp neyi yapamayacağımı mı söyleyeceksin? Hayır öyleyse yorulma. Sen yaz bir liste ver bana, ben okurum.
Derin.
Anne bak sen zaten burada konuşamayacaksın, birileri görecek diye. Gerildikçe gerileceksin. En iyisi eve girelim, orada konuşalım, tamam?
Tamam.
Hadi gel.
Hadi gelmiyor musun?